Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün yayınımıza devam ediyoruz. Madımak Katliamı Hafıza Merkezi Dijital Kütüphane açılışını dakikalar sonra yapacağız. Hep birlikte sizlerle bu bilgileri paylaşacağız ve kurum başkanlarımızın görüş ve düşüncelerini almaya, onların düşüncelerini, bu konudaki katkılarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Şu anda Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri Genel Başkanı Sayın Cuma Erçe, Hacı Bektaş Anadolu Kültür Vakfı Genel Başkanı Sayın Ercan Geçmez, Alevi Kültür Dernekleri Genel Başkanı Sayın Seher Şengüllü Yılmaz ve Alevi Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Sayın Zeynel Abidin Koç ile bugün Avrupa'dan bir misafirimiz de sevgili Zeynel dedemizin, başkanımızın yanında Wels Alevi Kültür Merkezi Başkanımız sevgili Dursun Dinler. Bütün hepinize hoş geldiniz diyorum ve öncelikle sevgili Cuma Başkan'la başlamak istiyorum. Biliyorum oldukça zaman sıkıntımız da var. Sevgili Cuma Başkan, bu sene 30. yıl, katliamın 30. yılı. Ne unutabildik, ne unutturduk, ne vicdanlarımız rahatladı, ne adaletin kırıntısını gördük, ne hukukun ilerleyişini gördük, ne siyasi iradenin toplumun mağdur kesimlerinin yanında olduğunu gördük ve bugün de Hafıza Merkezi Dijital Kütüphanenin açılışını yapıyoruz. Neleri hedefledik, neleri toplumla buluşturmak istiyoruz, neleri söylemek istersiniz?
Evet, hepinize aslında yazarımı sunuyorum. Ya bugün Balıkesir'de Edremit'teyiz. Örgütümüzün danışma kurulu topladık, GYK'mızı topladık. 30. yıl birinci gündem maddemiz ve dolayısıyla da tabii bu yapılan çok kıymetli çalışmayı da burada tanıtıyoruz bütün şubelerimize. Ve 30 yıllık bir tarih, 30 yıl içerisinde bulunamayan, ulaşılamayan bir adalet ama bir o kadar da inatla sürdürdüğümüz mücadele. Yani az önce sizin de belirttiğiniz üzere unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız şiarıyla 30 yıllık inatla, sabırla bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Çünkü bu bir yüzleşme çağrısı, toplumsal tüm kesimlere yönelik bir çağrı. Bu yüzleşmeyi bu devlete, bu ceberut yapıya yaptırmak zorundayız, dayatmak zorundayız. Çünkü biz biliyoruz ki Sivas'ta yüzleşebilirsek tarihin tüm derinlikleriyle yüzleşeceğiz. Öncesinde yaşanan katliamlarla, sonrasında yaşanan katliamlarla yüzleşebilmenin de miadı olacak Sivas. Çünkü 2 Temmuz'da Sivas'ta 93'te atılan sloganlar her biri hafızalarımızda aslında neyin kastedildiği, ne yapılmak istediği ortada. Bütün bunlar ortada dururken ve 30. yılda katillerin yargılandığı davada zaman aşımı tehlikesiyle karşı karşıya kalmışken bu yaratılan büyük emeğin, ortaya konulan büyük emeğin sonucunda ortaya konulan dijital kütüphane, sanal müze ve belgesel çalışmaları gerçekten bir toplumsal hafıza açısından çok önemli bir çalışma. Yani dünü bugünle buluşturan, dünü hatırlatan ve gelecek kuşaklara da bunu aktaran bir çalışma. Çok büyük bir kolektif emek var ortada. Bu anlamıyla gerçekten bugün dijital kütüphanenin açılmış olması, açılacak olması hepimizi heyecanlandırıyor. Bütün şubelerimiz buna hazır ve biz bundan sonra bütün belge, bilgi, doküman ne varsa o kütüphaneyi daha da çok zenginleştirerek gelecek kuşakların bu korkunç katliamla yüzleşmesini sağlayacağız ve bir kez daha ifade edeceğiz ki bu bir insanlık davasıdır, bir insanlık suçudur ve bu insanlık suçunu zaman aşımına uğratmayacağız. Bu dava mutlaka ama mutlaka bu kuracağımız Ulu Divan'da kesinlikle yargılanacak ve gerekli sonuçlarına ulaşacağız. Yani kesinlikle ve kesinlikle er ya da geç ama mutlaka Sivas'ın da, Sivas'tan önce yaşanmış katliamlarında, sonrasında yaşanan katliamlarında hesabını soracağız. Türk Sultanlar Kültür Derneği, DYK'sı ve Danışma Kurulu bütün şube başkanlarımızın selamlarını iletiyorum. Hepinize, emek veren tüm canlara teşekkür ediyorum. Çok önemli bir çalışmayı, çok tarihi bir çalışmayı bizlerle buluşturacaklar ve gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlayacaklar. Hepinize aşk olsun. Herkese aşk olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim sevgili başkan. Ben bu dar zamanda bizlere sunduğunuz bu katkılardan dolayı ayrıca toplantınıza başarılar diliyorum. Önemli bir proje, önemli bir konu. Toplumun belki de Türkiye tarihindeki ilk böyle çok kapsamlı, çok derinlikli ve çok ayaklı bir proje ve bunu da başarmanın muhakkak haklı gururunu bütün kurumlarımız, insanlarımız yaşıyor. Evet, şimdi hemen teşekkürler tekrar.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Ben arkadaşlara da selamlarımı iletiyorum. Teşekkürler. Toplantıya dönüyorum.
Çok teşekkürler. Evet, sevgili Ercan Başkan, sizle devam etmek istiyorum. Bugün önemli bir aslında mihenk taşı diyeceğim. Önemli bir gün. Bugüne kadar özellikle geçmişten de başlarsak, yani Anadolu'daki Selçuklu, Osmanlı katliamlarını da işin içine kattığımızda belki de 1000 yıllık bir süreç içerisinde ilk defa hafızalara kazınacak, ilk defa toplum hafızasını diri, diri tutacak çok önemli bir proje, çok önemli bir adım. Bu konuda sizler ne söyleyeceksiniz?
Ben de bütün arkadaşlara selamlar söylüyorum. Senin de belirttiğin gibi gerçekten bu topraklarda Sivas katliamı diğer katliamlar gibi ardı sıra devam eden katliamlar oldu ne yazık ki. Bunun en önemli sebeplerden bir tanesi toplumsal hafızanın oluşturmaması, toplumsal yüzleşmenin gerçekleştirilmemesi oldu. Türkiye topraklarında veya Anadolu topraklarında toplumsal yüzleşme veya bir hafıza merkezi kurulabilseydi, bugün ne Çorum, ne Sivas, ne Maraş, ne Gazi, ne Gezi katliamları veya daha önceki katliamlar, Dersim katliamı, Koçgiri katliamı ve ondan önceki katliamlar, hiçbirisi bu kadar çok sahipsiz kalmazdı. Bu toplum bir hafızaya kavuşmuş olurdu. Ne yazık ki modernitenin bize öğrettiği şeylerden bir tanesi de hafıza kaybı oldu. Bu anlamda Sivas'ta öldürülen canlarımızın, onların anısını yaşatabilmek, orada yaşanan katliamı gelecek kuşaklar bir daha böyle katliamın yaşanmaması için bir yıllardır vermiş olduğumuz mücadele Madımak Utanç Müzesi olsun mücadelesinin bir ayağı ve önemli bir ayağı olarak görüyorum. Avrupa Alevilikleri Konfederasyonu öncülüğünde oluşan bir gelişme oldu. Büyük bir emek, çok emeği geçen herkese Hak Vakfı adına çok teşekkür ederim. Ama bu aynı zamanda diğer katliamlarla yüzleşmeye de rehber olabilecek bir çalışma oldu. Çünkü sadece Aleviler bu topraklarda katliama uğramadı. Daha değişik etnik ve kültürel yapıdaki, dinsel yapıdaki toplulukların bir kısmı da katliamlara uğradılar ve bu toprakları terk etmek zorunda kaldılar. Bugün tarih anlatılırken bu yurttaşların tarihleri bir hafızayla kaydedilmediği için, düzgün bir şeyle kaydedilmediği için ondandır ki insanlarımız bir daha toplumsal hafızayı kendi işlerinde rahat bir şekilde çocuklarına anlatabilecekleri noktaya getirebilmeleri açısından çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bu aslında bütün hukuk devletlerinin, demokrasiye inanan devletlerinin, temel insan haklarına inanan devletlerin yapması gereken bir şeydi. Türkiye'de demokrasinin D'si, hukukun H'sı, insan haklarının iyisi olmadığı için biz de mecburi kalıyoruz böyle şeylerle karşı karşıya. Türkiye'nin olmazsa olmaz modern dünyada kendi yerine, kendisine yer alabilmesinin yolu böyle toplumsal bir yüzleşmeyi gerçekleştirilmesinden geçiyor. Şayet toplumsal bir yüzleşmeyi gerçekleştirmiyorsa bu topraklarda ne yazık ki daha çok acılar bizi bekliyor. Yani Madımak belki bu acıların en vahşisiydi. Çünkü 8 saat boyunca canlı yayında insanlar yardım istediler. Hiç kimse yardım edemedi. 8 saat sonra insanlar dedi ki yani İnsanlar mecburi kaldılar. Kendi cenazelerini dahi Sivas denen o karanlık yerde almaya dahi gitmeye cesaret edemediler. Ve devlet ondan sonra yapmış olduğu işlemlerde şunu gördük. Dönemin başbakanı dışarıdaki halkımıza bir şey olmamıştır gibi bir beyanatta bulundu. Şimdiki Cumhurbaşkanı bu insanlık suçu olması gereken bir dava zaman aşımına ile ilgili olarak hayırlı olsun demiştir. Bunların tamamı o dönemde yaşananlar kayıt altına alınması ve bunun bir müze haline getirilmesi ve sesli bir hafıza merkezinin oluşturulması Türkiye'ye değil dünyaya örnek olabilecek bir çalışma olarak görüyorum. Bir nebze de olsun Alevilerin uğramış olduğu katliamları hafifleteceğini düşünüyorum. Sadece Alevilerden bahsetmiyorum. Bu Anadolu topraklarında değişik etnik yapıdaki insanların biraz önce belirttiğim gibi uğramış oldukları katliamların sayısı ne yazık ki çok fazla. Bir hafıza olmadığı için, herhangi bir düzgün kayıt olmadığı için, tarihi yazanlar ne yazık ki tarihi kendileri gibi yazdıkları için, tarihi tarafsız yazmadıklarından bugün birçok tarihi notun da yanlış olduğunu görüyoruz. Henüz Sivas'ın şahitleri yaşarken bunu canlı bir hafıza haline getirmek de tarihe verilebilecek en büyük hizmetlerden bir tanesi olarak. Çünkü yüzyıllar sonra tarihçiler şunu konuşacaklardır. En azından bu katliamda sağ çıkanlar ve bu katliamın yakınları ve bu katliamı takip eden insan hakları dernekleri, Alevi dernekleri, diğer şeyler neler konuşmuşlardı bu hafıza merkezinde canlı olarak göreceklerdir. Diğer yalancıların, devletin kendisinin uydurmuş olduğu tarihe inanmadan gerçekten bir kez daha yüzleşme ihtimali buldukları için çok değerlidir. Asıl olan şey insanın gerçekten yüzleşebilmesidir. Asıl olan şey bunun gerçekle yüzleşenlerin bununla ilgili yasal düzenlemeleri gerçekleştirebilmesidir. Bundan sonraki beklentimiz elbette ki parlamentodadır. Parlamento ne yaparsa yapsın mutlak bunlarla ilgili yüzleşmeyi gerçekleştirebilmelidir. Ve bunlarla ilgili kanunlar çıkartma becerisini gösterebilmelidir. Türkiye ancak bu şekilde bir barışa ulaşabilir. Ancak bu şekilde toplumsal barışı sağlayabiliriz. Bu çalışma aynı zamanda bir toplumsal hafızayı diri tuttuğu gibi bir utanç müzesine doğru da bir yolu açtığını düşünüyorum. Ben de diğer arkadaşlarıma saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Bizi izleyen bütün dostlarımıza merhaba diyorum. Ne yazık ki benim de zaman sorunum var, İstanbul'dayım.
Evet.
Hepinize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Çok çok teşekkür ederim sevgili başkan. Hemen Alevi Kültür Dernekleri Genel Başkanı sevgili Seher Şengüllü Yılmaz'a dönmek istiyorum. Gerçekten diğer başkanlarımızın da altını kalın kalın çizdiği gibi toplumda unutturulmak istenen, hafızalardan çıkarılmak istenen, Toplumu travmaya götüren birçok katliam ve olayların bugün anılması istenmiyor, konuşulması istenmiyor. Daha doğrusu yüzleşmek istenmiyor. Güçler tarafından, bildiğimiz güçler tarafından. Dijital kütüphane ilk ayağı olan Hafıza Merkezi'nin ilk ayağı olan dijital kütüphane de aslında bu hafızaları diri tutmaya çalışıyor. Sizin düşünceniz bu konuda nasıl olacak, topluma veya sizin gözünüzden bu projenin daha büyümesi, ilerlemesi için neler olmalı?
Evet. Sevgili Özkan abicim, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Katılan tüm başkanlarıma da aşkı niyazlarımı sunuyorum. Dün ben Mesut abinin programı orada da biraz 30. yılında Madımak konuşmuştum. Az önce senin de söylediğin gibi benim için Temmuz 93 aslında bir travma. Çünkü ben o yıllarda 9 yaşında bir çocuktum. Alevi kimliğimle tanıştığım gündür aslında. Takdir edersiniz ki böyle evlerin içerisinde sıkça böyle inanç anlatılmaz vesaire. O gün evimize bir ateş düştüğünde ya ne oluyor burada diye 9 yaşındaki bir çocuk aklıyla sorguladığımda Alevi olduğumuzu ve Alevilerin Sivas'ta çok cani bir şekilde katledildiğini dinlemiştim. Bu haliyle de benim için aslında 2 Temmuz 93 ciddi bir travmadır söylediğim gibi. Ve aradan 30 yıl süre geçmiş, davayla ilgili hiçbir gelişme yaşanmamış, olayın arkasında olanlar işte perdesi aralanmamış, zaten hali hazırda devam eden ve zaman aşımı tehlikesiyle karşı karşıya kalan da bir dava söz konusu. Ben de diğer başkanlarımın ifade ettiği gibi Sivas katliamının davasının özellikle katliamlarla yüzleşme anlamında öncülük yapacağını düşünüyorum. Çünkü hala diri tutulan bir dava biliyorsunuz ki. Zaman aşımına uğratmamak adına ciddi anlamda kamuoyu oluşturmamız lazım. Bu anlamıyla da Avrupa Birlikleri Konfederasyonu'nun yapmış olduğu bu çalışma gerçekten vizyon ve gurur duyulacak bir çalışma. Tüm dünyaya en yalın haliyle, sesli ve görsel olarak olayı tüm çıplaklığıyla gösteren bir çalışma olmuş, vizyon bir proje olmuş. Özellikle de biliyorsunuz ki artık teknoloji çağında yaşıyoruz. Belki o olayların yaşandığı yıllarda böyle bir teknolojiye sahip olsaydık, böyle bir işte internet deryasında yaşıyor olsaydık, belki bugün tablo çok da farklı olabilirdi. Biliyorsunuz ki sosyal mecralar özellikle böyle adaletin çok böyle hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde tecelli etmesini sağlayan mecra haline geldi. Belki de çok daha fazla done olacak. Belki de tüm dünyaya duyuracaktır. 30 yıl sonra böyle bir çalışmanın olması, evet, dünyaya açılan bir pencere olarak görüyorum bunu. Özellikle de yüzleşme anlamında bize çok katkısı olacağını düşünüyorum. Dün de ifade etmiştim, özellikle sosyal medyada işte Vesaire gibi sosyal mecralar var ve buralarda hashtaglerinden topik yapıyorsunuz ve dünya gündemine sokabiliyorsunuz. Ve dünyanın hiç sizin inancınızı bilmeyen, sizi tanımayan bir insan sizin acınıza ortak olabiliyor. Sizin haklı davanızda size destek olabiliyor. Bu şekilde de büyük bir kamuoyu oluşturulabiliyor açıkçası. Hiçbir devlet, hiçbir katliamda kendi kendine yüzleşmemiştir. Ancak o katliama maruz kalanlar bunun peşine düştüğünde, bir kamuoyu oluşturduğunda, bir farkındalık yarattığında bu yüzleşmeler gerçekleşir, bu örgütler gelir. Bu anlamıyla da 30. yılında yapılan bu hizmeti çok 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 değerli buluyorum. Tüm dünyaya bir tık kadar yakınında en yalın haliyle ve evet şahitleri, görgü tanıkları, olayı bizzat yaşayan insanlar henüz hayattayken böyle bir şeyin ölümsüzleştirilmesi gurur verici açıkçası.
Çok teşekkür ederim sevgili başkanım. Ve hemen Zeynel Abidin Koç dediği ve sevgili Dursun Dinler Başkan'a gitmek istiyorum. Alevi Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı ve sevgili Dursun Dinler de Avusturya Alevi Birlikleri Federasyonu'na bağlı Wels Alevi Kültür Merkezi Başkanı. Ben öncelikle sevgili Zeynel Dede'den başlayayım. Böylesine önemli bir konu, diğer başkanlarımız da bunun öneminin altını çizdi. Bir anlamıyla toplumun bir aynası olacak aslında, bir yüzleştireceğiz. Bu katliama sessiz kalan, bu katliamın yolunu açanlarla gerçekleri de bir anlamıyla yüzleştirmiş olacağız. Sadece biz kendimiz değil, bizim dışımızdaki. Bununla ilgili sevgili Zeynel Dede sizin düşünceleriniz ne olur? Toplum dinamiklerini bu anlamıyla daha zinde tutabilirler mi?
Abicim öncelikle merhaba. Bu dava yani unutturmak isteyenlerle unutturmamak isteyenlerin ikisinin arasında geçen bir dava konumuna geldi. Biz unutturmamak isteyenlerin yanında yer alacağız. Ama Avrupa Alevi Konfederasyonu'nun yaptığı bu çalışma birçok anlamda çok kıymetli. Hem Türkçe yapılıyor hem de İngilizce yapılıyor. Yabancı ülkelerden de bu konuyu merak eden, bizim insanların duymasını istediğimiz her türlü, her bölgenin insanı bu dijital kütüphaneye girerek o gün orada neler yaşandığını, o gün oradaki insanların çektiği bu eziyetleri tek tek bunların hayatta kalanların ağzından ve o günün şahitleri tarafından hepsini öğrenecek. Ve bugün belki bu katliamı yapanların hepsi ceza almış alsalardı dahi bugün belki yarın öbür gün ceza aldıklarından dolayı unutulup gidecek. Ama Avrupa Alevi Konfederasyonu'nun bu yapmış olduğu büyük hizmet Dünya var oldukça, dijital dünya var oldukça buradan bakarak tüm gerçekleri ve çıplayla öğrenmiş olacaklar. Doğal olarak bu çalışma herkes tarafından takip edilen ve dünyadaki bütün bizim dışımızda katliamlara uğramış toplumların da desteğiyle bütün dünyaya aktarılması gerekiyor. Biz de bunun için elimizden geleni yapacağız. Zaten o günden ilgili 2 Temmuz'un mühim olan kısmını bütün başkanlarıma anlattım. Bir daha geriye dönüp onları anlatmaktan yana değilim. Fakat yine söylediğim gibi çok önemli bir çalışma. Özellikle yabancı dil olması da bizim hem gençlerimiz hem de şöyle bir şey daha var Dursun Başkanım, sevgili abicim. Türkiye'de sadece Sivas'ı biz Aleviler anıyoruz. Oysa ki bu 2 Temmuz'da yapılan soykırım sadece bize karşı yapılmadı. Tüm aydınlara karşı da yapıldı. Bu dijital kütüphane ve hafıza merkezi Türkiye'deki özellikle yeni nesli ve tüm özellikle bu son seçimlerde %48 Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermiş toplumsal muhalefetin de görmesini sağlayacak ve doğal olarak bu bir nevi Türkiye'de herkesi bilgilendirmek için de çok mühim bir konuma gelecek.
Teşekkürler. Sevgili Dursun Başkan, Avusturya'dan Wels Alevi Kültür Merkezi Başkanımız, sizin bu konudaki yorumlarınızı özellikle toplumsal hafızanın zinde kalması, dinamik şekilde unutturmama yönündeki bu adımları siz nasıl değerlendireceksiniz?
Teşekkür ediyorum Özkan abi. Özellikle genel başkanlarımıza, sevgili canlar öncelikle selamlıyorum. Ben bugün biliyorsunuz ben VES Derneği'nden geliyorum. Avusturya VES AKM'den. Aynı zamanda Bağcılar Cemevimizde yol kardeşiyiz. Yol kardeşi olduğumuz için de buraya bugün ziyaretlerine geldik. Zeynel Dedemiz sadece bu toplantıya kısa bir katılmak ben de istedim. Sevgili canlara öncelikle bu projeye imza atan, öncülük yapan kim varsa bütün canlarımıza burada sonsuz teşekkür ediyorum. Çok önemli bir proje. Biz bu katliamları unutmamalıyız. Unutursak bir yenisini yaşarız. Hep şunu söyleriz. Biz Maraş'ı unutmasaydık Çorum'u yaşamazdık. Çorum'u unutmasaydık Sivas'ı da yaşamazdık. Ama bizim hafızamız nedense bir iki sene sonra her şeyi unutuyoruz. Her şeye yeniden başlıyoruz. Sivas katliamı çok farklı bir, özellikle Aleviler açısından, Alevi örgütlenmesi açısından çok farklı bir katliam. Hep Avrupa'da biz şunu söyleriz. Avrupa örgütlenmesi, Türkiye'de belki alabiliriz içine, Sivas katliamının külleri üzerinde var oldu. Bu da böyle bir gerçeğimiz var. Bunu da asla unutmayacağız, kabul edeceğiz. Şunu bize hep söylediler. Unutun gitsin. Biz unutursak yenilerini yaşarız. Unutmayacağız, unutturmayacağız.
Bu katliamın Allah aşkına şöyle bir hafızamızı şöyle bir şeye alalım ya. Zaman aşımına uğradı. Şimdi bir katliam, insan öldürmek, bir katliam yapmak nasıl zaman aşımına uğruyor? Gerçekten çözmüş değiliz. Onun için bütün örgütümüzde, Alevi örgütümüzde, Türkiye olsun, Avrupa olsun, böyle bir arşivi oluşturduğunuz için size sonsuz teşekkür ediyorum. Bu önümüzde bir ışık olacaktır. Unutmamak için elimizde çok geçerli bir delil elimizde olacaktır. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Yenisini yaşamamak için elimizde geleni de yapacağız.
Çok
Örgütümüz ayakta olacak. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
ben teşekkür ediyorum sizlere sevgili Seher Başkan, halen oradasınız. Teşekkürler. Sevgili Zeynel Başkan, hepinize ayrı ayrı diğer başkanlarımıza da teşekkür ediyoruz. Şimdi kısa bir araya gideceğiz yeniden. Birazdan Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Alevi Bektaş Federasyonu, onların da katılımıyla saat Türkiye saatiyle 18'de dijital kütüphanenin açılışını hep birlikte yapacağız. Birazdan görüşmek üzere.
Çok acı bir müze olayı.